Geçtiğimiz sene yüz elli bin kişiye konser veren Grup Yorum bu yıl hedefi büyüttü. İstanbul Bakırköy'de ücretsiz konser veren grup üyelerinin bu yılki hedefi üç yüz bin kişiyi toplamaktı. Zülfü Livaneli, Aylin Aslım, Hüseyin Turan da konserde şarkılar söyledi.
Gecenin ucunda gün araları, yar sevdası ile yürek birebir.
Grup Yorum'a büyük ilgi. Livaneli konserde olmaktan dolayı son derece mutluydu.
Yani benim kardeşlerimin konserine bizlerin de konuk olarak gelmesi çok onur verici bir şey. Bir de buraya gelen kitle eğlenmeye gelmiyor. İçinde derdi olan, daha yaşanılır, daha adil bir Türkiye ve dünya özlemiyle gelen insanlar. O yüzden niteliği ve anlamı daha da büyük.
Genç nesil şarkıcılardan Aylin Aslım da sahnedeydi. yediden yetmişe binlerce kişinin buluştuğu konserde sürpriz bir isim de vardı. HAS Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Bekaroğlu.
Grup Yorum'u ben çok önemsiyorum. Yani toplumun muhalefeti temsil ediyor. En alt kesimi temsil ediyor. Direniyor, protesto ediyor. Halkın Sesi Partisi bu düşüncelere yakın bir siyasi partidir. Dolayısıyla destek vermek amacıyla biz buraya geldik.
Günü ölümsüzleştirmek isteyenler fotoğraf makinelerine sarıldı. Bakırköy Halk Pazarı'nda düzenlenen konseri ayakta değil de oturarak dinlemek isteyenlerin tercihi pazar tezgahlarından yanaydı. Tezgahı kapan kendini konser alanına attı.
Bunu bulduk, bunun üzerine oturacağız. Başka şansımız yok.
Her şey rahat bir şekilde konseri dinleyebilmek.
Tabii ki.
Bayanlar için iyi oldu mesela. Onlar daha çok oturmak istedi. Benim için sorun yok. Ben ayakta da izlerim.
Siz mi getirdiniz tezgahı?
Evet, ben getirdim. <laughs>
Grup Yorum konseri